Asgari nezaket ha. Asgari nezaketle ne yerim ben bunların? Ulan kolumuzu kanadımızı kırdılar. Şimdi nezaket bekliyorlar ya.
Usta bir sakin ol da ne olduğunu bir anlayalım.
Bu teşkilat benden nezaket falan beklemeyecek usta. Canımızı kopardılar ya. Rıza müdür diyorum. Rıza, Rıza baba diyorum ya. Daha haftası dolmadan ne ara buldular yeni müdür ya. Bu kadar kolay mı bu iş ya? Bir an önce kumpası kur, sonra işlemedi suçları adamcağızı hapse at. Arkasından da bizden icraat bekle. Yok ya.
Abi sakin sakin.
Bırak, bırak Allah'ını seversen ya.
Abi tamam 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 dur.
Aa, karışmayın ya. Neymiş? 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 Yeni müdürmüş. Lan başlarım yeni müdürüne be. 40 yıllık efsaneyi başımızdan aldılar. Sonra da dallama bir tane müdür getirsinler başımıza. Kesin Aykut'u birdir ya. Bıktım bunlardan ya. Aa ulan aa ulan bak müdürüm ben bir tersini göreyim var ya. Hele bir yanlış yaptım var ya. Ben ona neler yapacağım bak.
Ne yaparsın?
Ne yapacağım? Veririm odunu.
Ah!
Aa,
Aa Engin!
Aslanım.
Ne haber ya?
ne haber ya? Hoş geldin.
Kardeşim.
Abi sen nereden çıktın?
Size bir müdür lazımmış.
Yok artık, o da sen misin?
<laughs> Evet kardeşim. Deminden beri sövüp saydığınız müdür benim işte.
Biz ne bilelim, bizim haberimiz yok işte.
Bu ne güzel sürpriz ya. Gel.
Abi hoş geldin.
Gel gel.
İyi ki geldin, gel ya.
İyi ki geldiniz.
Canım benim.
Vay arkadaş.
Ulan şansa bak be. O kadar küfrettim, Engin çıktı. Allah Allah.
Özledin beni değil mi? Doğru söyle.
Yalan yok. Vallahi özledik tabii ya.
Aslanım benim.